Buraya.
Açtığın yara yeni sevmiş mi? Bitti. Günaydın. Bugün günlerden Murat Dalkılıç Vadi İstanbul konseri. Şık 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 şık. Ben bu sabah altı buçukta eve geldim çünkü dün Ankara'da Nilüfer'le konserdeydim. Karayoluyla geldiğimiz için de gece yola çıkmamıza rağmen sabah altı buçuğu buldu eve gelmem. Neyse olsun, kalktım, duşumu aldım, uyandım. Şimdi önce kuaföre gidiyoruz. Saçlarımızı yaptırıyoruz. Oradan da soundcheck'e, konser alanına gidiyoruz. Akşam İstanbul'u şöyle bir sallayalım. Abi yağmur yağıyor. Günaydın, günaydın. Abartıyorsun, abartıyorsun. Görüştük ya en son.
Allah Allah.
Günaydın, günaydın.
Günaydın, günaydın de.
Aa, benim aşkım gün. Aa, aa, aa.
Bak sana kızıyor ha.
Aşkım, çok ayıp sana.
Unuttu seni iki gün önceden.
Beni unuttun. İki gün önce görüştük ya biz en son.
kırk sekiz saatte unuttu seni, düşün.
Ne son?
Hı. Ne haber bebek?
İyi, senden ne haber?
Filtre kahve yaptım sizin için.
Sen nasıl bir insansın? Sen nasıl? Ya, ya bizim için filtre kahve yap.
Ben çok özledim seni ama. Gördün değil mi?
Gerçekten mi?
Kapının girişinde nasıl sarıldım sana.
Filtre kahve.
Allah beni kahretmesin. Gerçekten mi?
Gerçekten.
Heh.
İki gün oldu değil mi?
Evet, iki buçuk gün oldu.
Üçüncü gün olmasın lütfen.
Ben de çok özledim. Ol- olmasın, evet.
Üçüncü gün olmasın.
İki güne bir geleyim ben.
Kız mahvettin hayvanı ya.
Nasıl tek atabildim ya?
Kaşından dolayı.
Aa.
<laughs> Tam bir...
Baya böyle yaptı bak. Esin, Esin şunu yaptı ve böyle diyor.
Şuraya zoom yapıp D yap.
Sen Tunceli misin kız?
Emir, şurasını
Allah.
Bir şey olmadı.
ısırmaz mısın ya?
Yok, ben ısırmam. Ben doluyum.
Esin, şurasını ısırmaz mısın?
Niye ısıttırıyorsun ki?
Çok ekmek orası.
Ha.
Aşkım doydum doymasam.
Bize çöp kovası muamelesi yapıyor, görüyor musun?
Aşk olsun.
Doymasam yerdim.
Ha?
Emir.
Yok istemiyorum kız, böyle koysan oraya. Bıçak getireyim mi?
Aa, aa, evet.
O tost ekmeğim bu arada. Ha, değiştirmiş.
Kepekli sos ekmeği. Hı hı.
Bakın beğenecek misiniz?
Saçlarım damam, saçlarım ipek gibi, kokum bebek gibi, çik çik çik. Şimdi konser alanına geçiyoruz çünkü çok işimiz var. Prova alacağız, prova alacağız. Benim saçlarım kesin bak akşama fön çekmişim kadar düz olacak ama şapka takarsam belki biraz korurum onları.
Şöyle şapka takarsam bence en azından daha az bozulurlar. Hadi gidelim, gidelim konser alanına gidelim.
Lay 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 hop büp bürü büp.
Barış, Gülme.
Efendim.
En sevdiğin Murat Dalkılıç şarkısı? Barış Kesepara. Üç saat sonra.
Soktuğu duruma bak ya galiba.
Bak şimdi. Günahlarıyla, sevabıyla her şeyim oldun bir zamanlar. Hangi çağda kaldı böyle dağlarda adı yazılan aşklar? Leyla ile Mecnun.
Mesela yani.
Dağlarda adı yazılan. Ele avuca sığmaz.
<laughs> Karıştı bu şarkılar.
<laughs> Aynen ama Periştan mıydı bu, hangisiydi? Kovulduk mu? Kameram ıslanıyor. Kameram ıslanıyor. İçeri geç. İçeri geç. Elimde sigara var. Sen dışarı çık. Bak
Söyle.
Tutamıyorum. En sevdiğim Murat Dalkılıç şarkısı.
Ee, Neyleyim İstanbul olabilir ya.
Peki. Ben
Hangisini seviyorsun?
birkaç parça anıyla sarhoş oldum bugün. Ve mutluluğum kaldı dağlar ardında.
Dağlar ardında.
Şimdi yoksun yanımda. Neyleyim İstanbul'u?
Neyleyim İstanbul'u. Bir de sonbaharda ha.
Sonbahar. <laughs> Hiç beklemiyordum ondan böyle bir şey. Güzel oldu. Tamam, herkes evet beğendi.
Beğendin mi?
Daha sorularımız devam edecek.
Ha tamam.
Ha, Dila'yı çağıracağım.
Ben gideyim mi o zaman?
Tamam. <laughs> Sen git.
O zaman bay bay.
Diloş, hayır hayır şuraya çıkacağız.
Nasılsın her şeyden önce?
Diloş yeni aldığı ceketini göstersin. Dün aldı Nilüfer konserinde.
Evet, burası A V M, bak dayanamıyorum ben.
Hayır hayır gitmiyorsun artık, yeter.
<laughs> Hı.
Dila Hancı. Diloş, en sevdiğin Murat Dalkılıç şarkısı.
Aa, aa.
Kovulabiliriz.
Her şeyden önce Murat'ın bütün şarkılarını çok seviyorum ama yeni olduğu için Allah belamı versin.
<laughs>
Bak yalan söylüyorsam ne olayım. Ama yeni şarkıları çok güzel. Adı yok. Mükemmel. Bir de bizimki neydi?
Adı yok mu diyorsun?
Müşkül mü?
Delilik bizim.
Delilik Business.
Tamam.
Son karar.
Peki o zaman geç Övünç abi.
Hı.
Övünç abi, sana da sorayım.
Evet.
En sevdiğin Murat Dalkılıç şarkısı.
Ee, Derine.
Peki abi.
Derine.
Abi. Şarkının sözlerini unuttum. Kovuldum.
Derine daha derine.
Ağası şarkının, derinenin ağası.
Aa, ben de unuttum.
<laughs> Saçmalık şu an ama. Nazlı?
Nazlı.
Arkadaşlar hatırlamaya çalışıyorum.
<laughs> Niye hatırlamıyoruz?
Ne o?
Derinenin ağası.
Derinenin başı.
Değmiş mi? Diye başta. Evet. Ha, ama başı yok. Teknoloji kullanalım mı hep beraber?
Aziz hatıran
Zeki insanlar.
Mi
silinmiş mi?
Ha, yara.
açtığın yara yeni sevmiş mi? Anla aşktır sensin kalan geriye, o yolu mübah çıkıyor.
Aşktır sensin kalan geriye, o yol mübah çıkıyor.
Şu an kovulacağız ama sesimiz çok kötü diye.
Doğru. Doğru, tamam.
Gidebiliyor muyum?
Çek vuran çal.
Ha, evet. Teşekkür ederim. Dila'ya teşekkür ederiz. Dila gidiyor.
Görüşmek üzere. Biraz torbalarım vardı mesela. Yani senedir ilk defa.
Esin, Esin. Esin. En sevdiğin Murat Dalkılıç şarkısı aşkım.
Makyaj var
Hayır, sahne makyajı diyorum.
Maalesef ölüyorum. Bir de maalesef ölüyorum. Başlattın mı?
Başlattım, evet.
Evet.
Önce dur ben bir öpeyim seni.
Evet. <laughs> Hiç beklemiyordum.
Şöyle bir.
Evet. Evet, Nazlı Akçay, Murat Dalkılıç sahnesinin koreografı. İşte her şeyi, kalbi bir tanesi bizim.
O da benim canımdır.
Ay, tamam sen sus, ben konuşayım. Neyse, Nazlı Akçay.
Ay pardon.
En sevdiğin Murat Dalkılıç şarkısı.
En sevdiğim Murat. Hepsini çok seviyorum. Hepsi benim çocuğum gibi.
Arkadaşlar şu Dila da yaptı aynı şeyi. Bunu...
Arkadaşlar benim ilk profesyonel sahnem Murat lütfen. Evet neyse. Ee,
Sarılmayı bıraktı bana bir anda.
Benim de ilk profesyonel sahnem Murat.
sanırım
Benim de ilk sahnem Murat Dalkılıç.
Benim ilk çalıştığım klip de Murat Dalkılıç.
İnanılmaz bir at.
Benim de ilk çalıştığım klip Murat'la, evet.
<laughs> Şaka mıyız şu an?
bir güzellik yap galiba.
Yani de çalışmıştım ben de.
Dalkılıç soru işareti. Bir güzellik yapma.
Ben de yani de çalıştım.
Yani. <laughs>
Barış. Bir güzellik yapsana, gece benle kalsana, kitabına uydur gel uysa da uymasa da, çekeceğin var elimden, alacaklıyım elimden. İçeri. Nazlı sen içeri. Nazlı kovuldu, Nazlı kovuldu. Hadi biz bir sahneye gidelim. Şu an tam olarak sahne kurulmadı. Henüz orkestra da sahneye çıkmadı. Çünkü teknik ekip enstrümanları kuruyor, ışıklar kuruluyor vesaire. Sonra orkestrayla birlikte sahneye çıkacağız. Bu. Ve provamızı alacağız. Hem orkestra müzik provasını alacak hem biz dans provamızı alacağız. Falan filan. Bir bakalım. Bakalım mı? Hey gidi Karadeniz. <laughs> Hey.
Okey. Sadece amfi volümlerini ayarlayacağız oradan, o kadar.
Mikrofona geç. Ayağım. Mikrofon açık. <laughs> Mikrofon açıkmış. Pardon. Bir daha gel.
Koray abi, sendeki gainler çok mu aşırı?
Birazdan da sen biraz Gel, düşecek gibisin.
Aradaki radyalden mi oluyor acaba?
Biraz da bateriden rica edeceğim. Şey, e, bateri çalacağım. Ama çalabildiğim sadece dım dım dıs dım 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 dıs dım.
Evet, şimdi daha iyi.
Bu kadar. Daha ne olsun arkadaşlar? Her şeyi bir yerde yapamam. Bir şey anlatıyorum.
Selam.
Merhaba. Kimsiniz siz?
Ben Fırat Durmuş, Murat Dalkılıç'ın bas gitaristiyim.
Wow. Wow, kırmızı da size çok yakışmış Fırat Bey.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz bizimle bu değerli sohbete katıldığınız için.
Başka sorunuz var mı?
Ne içiyorsunuz? <laughs>
Kahve içmek istiyorum, var mı?
Hemen demleyelim.
Vallahi.
Fırat Bey istesin yeter ki.
Vallahi.
Fırat Bey.
Nasıl daha fazla interaktif
Selam. Aa, kahve mi?
Kahve istemiştiniz değil mi?
Teşekkürler, sağ olun.
Nasıl müthiş bir ekibiz.
Tadına bakıyorum. Evet, muhteşem bir ekibiz.
Söylemek, evet. Evet.
Biz bir aileyiz.
Evet. Teşekkürler. Beyefendi merhaba.
İmkansız.
Merhaba beyefendi. Siz kimdiniz acaba?
Hayır, işin şeyini biliyor musun? Annem de aldı dedim ya.
Bozdu. Bozdu.
<laughs> Siz işte şeyle yapması lazım, yapmıyor şu an.
O öyle olmuyor ki. Onu oynarsan olmaz ki.
Ve hani hepsini çalıyorum yani.
Dur bir dakika.
Bozdum.
Çok zevkli.
Bozdum. Beyefendi siz kimdiniz acaba?
Aa, güzel soru.
Hı?
Vallahi görev, görev tanımımı bilmiyorum.
Kendinizi...
Her şeyci.
Bu ekibin kalbi diyebilir miyiz sizin için?
Her şeyci.
Övünç Basara.
Ne yapıyoruz şu an?
Vlog.
E, filtre kahve var ama şey hazırda yok.
Bugünü vlogluyoruz. Neden seni de güzel çekmiyor acaba canım kamera? Hah. Güzel çeksin.
Seni odaklamış çünkü sürekli şey yapıyor.
Evet. E, olsun, o kadar kendime odaklamayayım Övünç abi.
Bugün bize güzel danslar hazırladınız mı efendim?
Hazırladık. Merhaba beyefendi.
Bok gibi dans ediyorsun diye
Merhaba.
Siz kimdiniz?
başlayacak.
Başlasın ama hani kime
Bugün konser varmış.
Evet.
O yüzden geldim.
sor? Aynen.
Vadiye geldim.
Ses var bir saniye.
O kadar konuşamam uzaktan.
Tam tam sen uzaktan konuş.
Ne yapacağız?
Ah. Siz kimdiniz?
Bu soru zor sorularmış. Al.
<laughs> Değil mi kendini?
Onu cevaplayamam kendimi.
Siz kimsiniz?
Dal Kılıç'ın baterisi.
Kimsiniz? Siz kimsiniz gibi bir şey oldu.
<laughs>
O yüzden zor oldu yani, şey yapamadım.
Zor mu oldu?
Ee, o kaldıramadım o kadar.
Peki, peki hemen Can abiye bir soru yöneltiyorum.
Bugün...
Abi demeyin bana arkadaşlar.
Ee, kır, tamam Can diyorum.
<laughs>
Can'a bir soruyu soru yöneltiyorum. Ee, kırk yılda bir gibisinin sonunu tısla bitireceğim ve bitirmeyeceğim.
Evet.
Şarkıyı söylemen lazım, hatırlayamadım.
Rım tım tıdırım tım tıdırım tım tıdıdım.
Ama sonu tıkı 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 yok orası değil ya.
Asla yapmıyorsun orayı.
Sonra uzatıyorsun ya sen. Biz sana geliyoruz. Çok zor yapıyor.
Ya.
Onu esprisine, esprisine sordum.
Biraz daha bekleyin. Tamam, bekleyin. Benim yanıma gelin. O zaman kazan kazanmış olalım.
Takılalım birlikte. Çok iyi. Çok iyi.
Biz bunu her sahnede yapıyoruz. Sen gözümüzün içine baka baka o tısı vurmuyorsun.
Ha, sürpriz.
Evet.
Tamam, onu yapalım.
Bile isteye.
Ben şey
O zaman gelin.
Tamam.
seçemiyorum ne zaman vuracak diye.
Yaklaşın bana doğru.
Can yapma, ben kalsınlar
Tamam.
Tamam.
havada. Zıplasınlar havada
Gerçekten
Tabii geçen sefer oldu.
kalsın.
havada kalıyor. Evet.
Geçen sefer böyle vuruyor, ben ben aa, vuruyor, hayır yapıyorum, hayır.
<laughs> Keyif alıyor bu durumdan bir de.
Ama çünkü hayır ondan değil. Biz kendi içimizde başka bir diyalog yaşıyoruz ya, hani daha devam
<laughs>
Yo yo.
edeceğiz falan filan diye.
Ha.
Tabii tabii yok. Ben burada esprisini de tamamen sana sormak adına.
Tıslı, tıslarız, ne olacak?
Haklılar.
Tıslarız tamam. Aa, tıs.
Tıs.
Aman aman kim geliyor? Hiç uymadı senin şu anki kombinine bu şarkı ama yapacak bir şey yok. Aşkım bize kendini tanıtır mısın?
Selamlar. Fırat ben. Zaten Kamburoğlu.
Soyadın ne Fırat? Kamburoğlu.
Zaten tanıyordur birçok kişi beni diye tahmin ediyorum.
Bu, bugün zaten, zaten de <laughs> bugünün mimarı sen misin peki?
Takipçilerinden.
Üzerimizdeki her şeyin. Murat Dalkılıç'a dahil olmak üzere ve sa- doğru ve ne kadar zamandır çalışıyorsun bugüne?
Evet. Sadece bugünün değil, <laughs> son dört ayı. Ee,
Psikolojik olarak her şeyden önce. Fizikseli geç bak. Psikolojik olarak ne zamandır çalışıyorsun bugüne?
çok değil ya. Kısa sürede hallettik.
Öyle mi diye keserim buraları. <laughs> Doğru söylüyorsun. Övmeliyim. Ne kadar iki arada bir...
Yok. Dün stresten oturup ağladım arkadaşlar.
<laughs>
Nişantaşı'nın ortasında böyle yargıcının önünde.
İşte böyle. Habire enerjik olamaz bu insanlar. Arada dinlenecekler ki sahnede full out perform edebilsinler. Yalan dalan yok bizde. Dalan ama. Dalan yok. Dolan hiç yok. Mesela şöyle şeyler oluyor. Ne, neredesin? Heh. Şöyle şeyler oluyor. Partnerli dans ettiğimiz yerlerde mesela inecek mi bu aşağı? İnmiyor. Partnerli dans ettiğimiz yerlerde mesela ben full konsantre sahneye adapte oldum. Nasıl kendimi şu an meşrulaştırıyor? Full konsantre sadece sahneyle ilgilendiğim anlar.
Aynen. İş disiplinim muazzam bir
Aynen.
<laughs> Tabii muazzam
haldeyken.
Aynen Ali.
iş disiplinimdeyken çat diye nahı çekiyor. Ben de şöyle kala kalıyorum yememek için onu.
Yapıyor mu lan sahne?
Yapıyor. Buradan kaçışın yok.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. İyi akşamlar.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Ya seni birinin çekmesi lazım. Çünkü bu adam sahnede gördüğünüz bütün fotoğrafları ve videoları çekiyor. Bak elinde kamerası hazır. Dur cımbıl, heh, tamam hazır. Biri de bu adamı çeksin ya. Bunu konuşalım biraz.
Eyvallah. Sonunda, sonunda birileri bizi de düşündü. Genel olarak bu sektördeki bütün arkadaşlarım ve dostlarımın genel olarak üzüldüğü, biraz üzülmekten öteye kimisi ağlayanlar da var.
<laughs> Evet.
Bunların yakındığı konular aslında bunlar.
Evet.
Ama hani bizde de şöyle bir durum var. Mesela çekiyoruz, göndermiyoruz ya insanlara. Onlar da belki bizi çekip göndermiyorlar. Ondan dolayı gelmiyor.
Zeynep'ciğim.
Canım.
Ya sen bu adamın makyajını yapıyorsun. Yeri geliyor bizim makyajlarımızı, saçımızı yapıyorsun. Bu ekip senin hakkını nasıl öder? Bunu bir konuşalım. Utanma.
Utanıyorum.
Fark ettim. Dur ben senin yanına geleyim. Azıcık o gerginliğini alayım. Nasıl öderiz senin hakkını?
Vallahi benim hakkımı gayet bu güzel cana yakın e, halinle ödüyorsun zaten.
Ya, ya.
Tatlım benim. Başka hiçbir şey.
Peki o zaman sana da sorayım hızlıca. En sevdiğin Murat Dalkılıç şarkısı?
Derine.
Wow. Bir kuble.
Yok.
Herkesten istiyoruz.
Gerçekten.
Evet. Derine
Derine daha derine.
Senin modunu mu bekleyeceğiz biz? Gel buraya gel.
Çiçeğim dur, o modda değilim.
Tur menajerim.
Geleceğim.
Enista. Geç şuraya.
Dur beni bir bırak, bir dolanmam lazım.
Geç şuraya git.
Kafamda başka şeyler var.
Pis. Enis Bey.
İnsan kamerayı açık görünce donup kalıyor.
Öyle mi?
Öyle. Bir şey diyemiyorum.
Hayır, bu çünkü sekizinci denemem de seni çekmeye çalıştığım.
Ne haber abi? Ne var ne yok?
Bir şey anlatıyorum.
Dostluğumuzu çek.
Evet, ışık şefimiz.
Çek. Aynen.
Evet.
Ledçimiz.
Ledçimiz.
Koreografımız.
Bizim sahnedeki suratımızın daha güzel görünmesini sağlayan adam. Gibi ilk kezmiş gibi. Tuğçe Ağaca da bizim ekibimizin prensesi. Aynı zamanda Murat Dalkılıç'ın da asistanı.
Evet.
Eli, ayağı, kolu, her, her şeyle bu kızı uğraşıyor. Hiç haberi yok kimsenin arka planda neler olduğunu.
Çok yoruldum biliyor musun?
Biliyorum. Biliyorum Tuğçe, biliyorum. Tuğçe çok güzelsin.
Ay teşekkür ederim aşkım.
Çok güzelsin.
O senin güzelliğin.
Çok güzeliz. Neyse, herkese soruyorum. Sana da soruyorum. En sevdiğin Murat Dalkılıç şarkısı.
Hmm, hepsini seviyorum demem gerek.
<laughs> Hayır, hayır. Onu herkes dedi. Onu yemiyor bu adam.
Ee, Rivayet en sevdiğim.
Hmm, de mırıldanıyoruz.
Ama sözlerini söyleyeyim.
Küçücük. Sözlerini söyle. Şiir gibi oku hadi.
Tamam. Yani ama bir dakika, yardımcı olman lazım.
Hadi. Bilmiyorum ki sözlerini.
Bir aşk var orada benim kadim payımda. Biliyorsundur illaki ya.
Ha, bir aşk var orada benim kadim payımda. Biliyorum tabii. <laughs> Tuğçe bilmiyorum, delirme. Bilsem çat diye söylerdim.
Hemen onu dinlemeniz lazım arkadaşlar bu arada.
O zaman
Gerçekten rivayeti yani dinleyeceksiniz onu.
tamam. Dinleyip yorumlara yazıyoruz en sevdiğimiz sözü.
<laughs> Aşk acısı çekerken ama.
Rivayet şarkısını dinleyip en sevdiğimiz sözü yorumlara yazıyoruz.
Evet. Evet.
İlk ben yazıyorum. Sonra da Tuğçe yazıyor.
İkinci yorum da benden.
Tamam. İşimiz gücümüz var. Hadi soundcheck'e gidelim. Yoksa daha çok konuşuruz.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Evet, artık soundcheck'e geldik. Şimdi dans provasına başlayacağız. Ben tabii ki oralardan kesitler paylaşacağım.
Beni niye sevmedin? Kim var kim gönlünde? Ben hiç böyle görmedim. Sen gibi nankör be.
Tamam, okey. Hangisinden başlayalım? Bir yani, yani yapalım mı? Hadi bir yani. Erkolar.
Biz tamamız. Hadi.
Sahneyle ilgili bütün hazırlıklarımız bitti. Sound check'imizi aldık, dans provamızı aldık, toplantımızı aldık. Şimdi birazdan hazırlık süreci başlayacak ve buralar ana baba günü olacak. Herkes saçını yapacak, makyajını yapacak, kostümünü giymeye çalışacak falan. Ben o yüzden genelde böyle yaparım. Erkenden geldim, kimsecikler yokken büyük hazırlıklarımı bitireyim, sonra keyifle sahneyi bekleyeyim istedim. Burayı muhtemelen hızlandırıyor olacağım. Şöyle hızlıca bir nasıl hazırlanıyorumu sizlere izleteyim. Sonra artık sahne. Tam şu sıralar böyle minik heyecanlar geliyor. Bakalım. Hangisi hangimizin Esin? Esin hangisi hangimizin?
İkisi de senin.
Öyle mi? <laughs> Abi siz hala fondöten sürüyor musunuz? Ben sadece kapatıcı. <laughs> Fondöten mi kaldı ya? Kapatıcı sürün çıkın işte şöyle göz altına. <laughs> Şunu arıyorum biliyor musun dakika? <laughs> Ne kadar süredir öylesin?
Beş dakika çok değil. <laughs> Sıçardım falan.
Hiç hoş değil ama yani. Hani düşünsene seni hiç tanımayan biri ya da yan masadaki biri bu muhabbetleri dinliyor ve şöyle bir şey duyuyor.
Ya
Sıçtım. <laughs> Ne? Niye böyle bir şey yaptın?
Bir ağladım.
<laughs> Ne? Şaşı oldum kameraya bakacağım diye. Çünkü ekrana değil kameraya bakmalıyım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada habire söyleyeyim değil mi? Kanalıma abone olsunlar.
En son söyle.
Habire söyleyeyim bence.
Bence de.
Niye en son? En son belki en sonuna kadar izlemeyecek.
Niye ağzıma sıçtın tamam?
Şu an çıkacak belki. Tebrikler, bunu da başarıyorsun. Bir bakayım sana. Kimsin sen?
Çiğ. Bütün taliplerim elendi şu an.
Bugün poşetli kombinimleyim. Murat Dalkılıç konserindeyiz. Vereyim mi daha malzeme?
Ver.
Öyle. Bir şuna bak, bir buna bak. Bakar mısın Ali'ciğim?
Ya biz hazırız da. Neye hazırız?
Korkunç bir yağmur olduğu için dışarıda sayın tur menajerimiz <laughs> çöp poşeti giydi.
Tabii. Poşet menajer. Poşet menajer.
<laughs> Evet. Evet, biz de haber bekliyoruz.
Sahne iptal.
Neyse, en azından hazırız sahneye. Bakalım, yağmur bence duracak. Seyirciler de izlemeye gelecek. Sahneye çıkacağız. Başka yolu. Kendi kendine.
Dokuzda baş insanlar çıkmış. Annem aradı mesela, sırılsıklam olduk falan diyor.
İyi, iyi.
on dakika mesela mı?
Kaosu yakaladım. Bunu kaçırır mıyım ya?
Yani oralar ufak bir gecikme olabilir ama emin değil.
Tamam. O- onu sordum sadece. Tamam.
Ne için lazım?
İnanılmaz bir yağmur yağıyor. Olacak iş değil ama olacak. Olacak şimdi. Seyirciler ne durumda çok merak ettiğim için bir sahnenin oraya gidiyorum. Hatta birlikte gidelim. Şöyle hiçbir şey de görmüyorum. Umarım başıma bir şey gelmez. Yani inanılmaz seyircileri çekemedim ama görünmemek adına şemsiyenin altında ya da yağmurluğuyla oturmuş konseri bekleyen insanlar var. Onun hatırına bugün çıkılır yani. Helal olsun koca yürek. Şuranın ışığı daha güzelmiş. Helal olsun koca yürekli insanlar be. Islanırız nedir be? Hallederiz. Kendi kendini gaza getiriyor ama. Neyse, Onur abiyi bulmam lazım daha.
Islanmıyor mu?
Islanıyor ama o vakit geldi artık. Koca yürekli insan.
Not now.
Bütün sahneyi bitirdin ve yağmur yağıyor.
Bitirdik. Yağmuru da bitirdik.
Yağmur da bitirdin mi?
Demek ki ne olacak?
Seyirci oturuyor biliyor musun?
Seyirci oturuyor, inanmış savaş.
İnanılmaz.
Büyük savaşçı.
Koca yürekli insanlar için ıslanır mıyız?
<laughs>
Yapacak hiçbir şey yok. Peki benim sana asıl sorum, playlistimiz belli mi?
Playlist şu an sıcak sıcak.
<laughs> Evet Nazlı Akça, kaç tane hata yapacaksın sahnede?
Ee, üç. Allah'ın hakkı üçtür çünkü.
Üç mü?
Evet.
Üçtür. Sahneden sonra görüşürüz. Bir de ben kendime sorayım. Kaç tane hata yapacaksın Aliye sahnede? Beş. Beş tane yapacağım. Max beş tane yapacağım. Barış çok hızlı. Kaç tane hata yapacaksın sahnede? Sıfır hata yapacaksın sahnede. Burak kaç tane hata yapacaksın sahnede?
on sekiz.
On sekiz. On sekiz, sıfır. Sahneden sonra görüşürüz. Dila çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlı. Kaç tane hata yapacaksın sahnede?
Kaç mı? Sıfır inşallah.
Kaç tane hata yapacaksın sahnede? Eksi bir, eksi bir, sıfır, Barış sıfır, Akyürek on sekiz. Şimdilik yarım saat gecikme diyorlar. Sahne olacak diyorlar. Bakalım, bekliyoruz. Bu kadar emek verdik be Yağmur. Bugün yağma şu an birkaç saat. Gece yine yağ istersen. Yağmur, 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 yağmur. İki tane back vokal var arkamda. Umarsızca şarkı söyledim mi ben gerçekten? Yaptım mı bunu gerçekten? Oldu. Derine. <laughs> Bir... Haydi sahne dediler. Haydi sahne arkadaşlar.
Sahneler.
Kazamız mübarek olsun. Haydi. Vallahi hala yağmur yağıyor.
Işık yap buraya.
Buraya ışık. Biz buradan çıkmıyoruz ki.
Nereden?
Biz bu taraf.
Eyvah, siz inşallah dışarıda yağmurlu bir yerden senaryo çalışmadınız.
Buradan geçemiyor muyuz arkaya?
Öyle yapacağız. Aç burayı. Dışarıdan yağmurdan götüremeyiz dansçıları.
Evet abi, çok iyi olur bu yolu.
Bir tane aynen açsak.
Hani o bir kişi geçecek kadar bile okey bizim için.
<laughs> İyi sahneler, iyi sahneler.
Ben bu taraftayım, senin o tarafa geçeceğim.
Tamam evet. İyi sahneler, iyi sahneler. İyi sahne, bu kadar görünüyoruz.
Gelin gelin, hadi gel.
Geçtik.
Buyur abi. Buradan bir yer açsana. Bir boşluk aç, rahat geç.
Flaş tutalım, flaş tutalım. Görmüyoruz.
Yok flaşımız, telefonum
Benimki bile yetmiyor. Hala görmüyoruz. Seyircinin içindeyiz şu an. Aman. Şimdi sizi benimle beraber sahneye götüreceğim. Şimdi soktuğu duruma bak, bakacağız. <laughs> Hop.
Aynen.
Evet, ilk yarı bitti. Şimdi aradayız. Kostümlerimizi değiştirdik. Ve ikinci yarıya geldik. Nasıldı? Şahaneyiz.
Şu şeyi göstersene. Ne yapıyorduk?
Hmm, bum. Öne,
Tamam.
öne, öne. Şunu da yapmak istemiştim.
He.
İstersen eğer.
Ondan sonra bu mu?
Hı hı. Geri, geri, öne. Öne, bas, yüksel, bas, yüksel. Aynen bu. Tamam. Galiba kasaba okuyacak sonra kırk yılda bir gibisin.
Ee, canım patronum arada bir playlisti değiştiriyor da biz arkada böyle ne okuyacak acaba, ne okuyacak acaba? Kovuldum. Bitti! Bitti! Bravo! Bravo!
Beyaz bir ekran buraya.
Biz teşekkür ederiz.
Bu konseri bizim yapacağımız
Vallahi yağmurun yağmasının hiç önemi yokmuş.
Hiç önemi yok. Bunu yapacakmışız.
Bence bizim için daha büyük gurur oldu.
Kesinlikle.
Yaptığımız işin ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum canlar. İyi ki varsınız. Çok güzel.
Bitti. Yani yaşanan onca aksiliğe rağmen, konser boyunca dinmeyen o yağmura rağmen full dolu bir Vadi İstanbul konserini bitirdik. Yorulduk mu? Yorulduk ama keyfimiz çok yerinde. Şimdi burası ana baba günü, kulisin içi. Kıyafetler, ayakkabılar, makyaj malzemeleri, saç ürünleri, onların hepsini bavula yerleştirip koşarak eve gidiyorum. Duşumu alıyorum, çayımı koyuyorum ve mışıl mışıl uyuyorum.